Bekle geleceğim, vurma vurma, tamam mı? Geleceğim, vurma. Yanına geliyorum, çatına geliyorum, vurma tamam mı? Bak vurursan konuşmam ha. Vurursan botsundur.
Ya kardeşim neredesin ya? Ne yapacaksın kardeşim?
Bir şey söyleyeceğim sana, önemli bir şey söyleyeceğim abi, çok önemli. Vurma vurma bak vururum ha.
Tamam söyle hadi, çabuk söyle, oyunumuza devam edelim.
Abi duydun mu? Bugün botların doğum günüymüş. <laughs>
Yani bu ne şimdi kardeşim? Bu iğrençlik ne şimdi?
Doğum günün kutlu olsun.
Ya sinirimi bozdun, bekle lan sen şimdi. Var ya sen bunu hak ettin kardeşim. Ulan burada bir şey olacaktı var ya. Nerede lan o?
Neyi arıyorsun abi? Anahtarını mı düşürdün yoksa? Yoksa botluğunu mu düşürdün? <laughs>
Ya sinirimi bozdun lan, gel buraya lan. Neredesin lan sen? Allah sana. Ha, al lan bak mermiler işlemiyor. Oha ama ya.
Abi doğum gününde bile iyi oynayamıyorsun. Bot günün kutlu olsun. <laughs>
Ulan ben şimdi sana öyle bir şey göstereceğim ki aklını alacağım senin. Aha buldum onu. Gel bakalım. Şimdi sen nane yedin.
Aynen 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 aynen. Sen bana var ya hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi kardeşim? Öyle mi kardeşim?
Evet öyle, neredesin bot?
Nerede miyim kardeşim? 3, 2, goodbye.
Ne diyorsun abi? Aa! Hile? Nasıl aldın o silahı?
Ne oldu, konuşuyordun daha demin? Ne oldu?
Sende hile var, yemin ederim sende hile var. Hile açtın, yine hile açtın. Haksızlık. Beni öyle yenemiyorsun. Hile mi açtın? Neredesin? Nereye kayboldun?
Ne hilesi kardeşim? <laughs>
Ha? Bir yerden seni gördüm. Gördüm, buradasın. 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 Neredesin sen?
Ben mi kardeşim? Merhabalar.
Ya yeter ya.
<laughs>
Yeter ya. Yeter ya. Hileci bot.